Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yazıp paylaştığım söz ve şiirler herhangi bir sanatçıdan alınmamıştır. Yüce kitabımızdan, alimlerden, hadislerden ve güncel hayattan etkilenme olmuştur. Lakin düşünülüp kaleme alınan bu sözler Rabbimin bizlere bir ikramı ve lütfudur. Bizler övgüye layık değiliz. Kendimizi de övecek hiç değiliz. Varlığın içinde var olanı yazıp onu anlatmaya ve okumaya çalışıyoruz. Asıl olan hakikat ise olmayanı var edeni, yaratanı görebilmektir. Bütün övgüler ve yücelik sadece ve sadece bir tek Yüce Allah'a aittir.